Çıktığımız bu yolda inandık, sizlere güvendik, örgütümüze güvendik, adaylarımıza güvendik, Denizli hemşehrilerimize güvendik. Bu güvendiğimiz yolda, sizlere inanarak çıktığımız bu yolda hep birlikte Denizli'de Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı, Merkez Efendi Belediye Başkanlığı'nı, Pamukkale Belediye Başkanlığı'nı almaya hazır mısınız? Hazır mısınız? Ulaşım çok pahalı, otobüsler çok pahalı, her alanda pahalılık almış başını gidiyor. Bunları ucuzlatmak için bizleri yetki vermeye hazır mısınız? Bizleri seçmeye hazır mısınız? Kapı kapı dolaşmaya, dostunuzdan, arkadaşınızdan oy istemeye hazır mısınız? Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun değerli hemşehrilerim. Değerli hemşehrilerim, biz Denizli'yi farklı bir belediye, farklı bir Denizli yapmak istiyoruz. Turizmiyle, esnafıyla, işçisiyle, tarımıyla gelişmiş bir kent yapmak istiyoruz. Esnafların yüzünü güldürmek istiyoruz. Bütün ana yolların açılmasını istiyoruz. Bu yolların açılması için, esnafımızın yüzü gülmesi için, işsizliğin son bulması için çalışmaya hazır mısınız? Hep beraber çalışacak mısınız? Süpürün bu eski gidenleri, süpürün bu çalışmayanları, süpürün bu ucuzlukları getirmeyenleri. Gidin süpürün gitsin arkadaşlar. Sağ olun.